Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sık karşılaştığımız kavga esnasında işte sokakta birebir mücadeleye girdiğimizde çok sık karşılaştığımız bir konudan bahsedeceğiz. Şimdi kavgaya girerken veya kavga oluşurken insanda bir korku oluşuyor, bir endişe oluşuyor. Kiminde bir titreme oluşuyor, titremeye başlıyor. Kimi nefes alışverişi çok hızlı bir şekilde hızlanıyor. Bunlar normal zaten, anatomik şeyler. Kimi işte ne yapacağını şaşırıyor, o an odağı kapanıyor. Ya bu tür problemler oluşuyor. Bu problemleri aşabilmek için ya da problemlerle yan yana geldiğimizde, karşı karşıya geldiğimizde ne tür mücadele yöntemlerine girebiliriz, ne tür kontrol bazında şeyler yapabiliriz? Bunları konuşacağız.
Hocam bir kavgada heyecanlanmamız bence çok normal. Çünkü vücut kendini bir tehlikede olduğunu anlıyor. O yüzden kendini bir korumaya alıyor.
Evet.
Korumaya aldığı için kalp atışı hızlanıyor, ne bileyim elimiz ayağımız titremeye başlıyor. Yani bu çok normal. Çünkü insanlar nadiren karşılaştığı olaylar karşısında heyecanlanabiliyor.
Kesinlikle.
Yani bunu yenmek için bence bize bir şey olmayacağının farkında olmamız gerekiyor. En fazla bir tane yumruk yeri çıkarım.
Onun da dediğin gibi yüzleşebilmek gerekiyor. Yapı olaraktan inceleyecek olursak kavgadaki heyecanı. Şimdi insan zaten insan vücudu tehlike anında kendini korumaya yönelik çalışıyor. Mesela bir anda bayılmak gibi. Mesela baskı altında genellikle bayanlar özellikle kendini koruyamadığını hissettikleri an veya kendini çok tehlikede gördükleri an bu bir içgüdü, insan içgüdüsü. Otomatikmen bayılıyorlar veya otomatikmen korkuya giriyorsun. Sen elin kolun kalkmıyor. O ara bir kavga çıkıyor. O ara hiçbir şey yapmayıp duruyorsun. Niye? Çünkü sana bir zarar geleceğini düşünüyorsun. Kendini güya koruma altına alıyorsun o ara. Ve sadece bekliyorsun, izliyorsun olayı. Yani bir tepkiye, bir mücadele içine girmiyorsun. Bir kere şunu düşünmek lazım. Bir kavga çıktı. Abi o kavga olacak. %1 milyon. Sen orada dayağını yiyeceksin. Bir kere bunu bil. İstersen o elin kalkmasın, o dayağı yiyeceksin. İstersen bir atak yap, o dayağı yiyeceksin. Yani şöyle bir şey. Sana karşı gelen bir saldırı varken oturup izleyecek misin? Yoksa mücadele etmekten vazgeçmeyecek misin? Mücadele etmeye karar mı vereceksin? İşte asıl mesele bu. Yani burada sana bir yumruk geliyor. O yumruğu sadece suratına girişini izleyecek misin? Ya da adam sana büyük bir vuruştan bahsediyor. Seni yere alıyor, yaka paça seni sürüklemeye çalışıyor. Veya o an yanında ailen var. Ne bileyim sevgilin olabilir, yani manitan olabilir, abin olabilir, ablan olabilir, kardeşin olabilir, annen olabilir. Yani senin sorumluluğun altında, senin koruman altında olan insanlar olabilir. Sen sadece ya işte kavga yapmayalım yoksa ne bileyim korkuyorum, endişeliyim, işte titriyorum, ne olur ne olacak diye mi düşüneceksin? Yoksa oradaki insanı koruyacak mısın? Asıl mesele bu. Yani sen o an karar vermen gerekiyor. Ben bir savaşçıysam, işte ben mücadele eden bir sporcuysam, yani sporcu olmak da önemli değil. Ben bir savaşçıysam, hayatta savaşıyorsam, benim korumakla yükümlü olduğum insanlara karşı bir saldırı altındaysam benim bunları korumam lazım. Yani ben dayak yiyebilirim. Yumruk yemekten korkmayın. Dayak yemekten de korkmayın. İlla ki yiyeceksiniz. İlla ki yiye yiye bu işi öğreneceksiniz. Yani sen orada beklersen, hiçbir şey yapmazsan iş daha kötü olacak. Ama karar verip arkadaş ben buna hayır diyorum diyebiliyorsan ve ben buna dik bir şekilde durabilirim diyorsan, kendini bu şekilde motive edebiliyorsan Ne mutlu sana. Yani sen orada gerekirse bir yumrukla düş. Hiç sorun değil. Ama yumruğu kaldırdığı an sen içeri girip o vuruşu yapabilecek potansiyelde ol. Yani karşıdaki insan seni şu mantığa düşürmesin. Ya bu korktu, ben bunu tıstırdım, ben bunu baskı uyguladım, ben bunu nasıl olsa işte döverim, şunu yaparım, istediğimi yaparım, istediğim her şeyi uygularım mantığına girmesin. Sen o an kararını ver ve dayak yiyeceksen ye. Sıkıntı yok. Yumruk yemekten kimse ölmedi. Ya da ne bileyim dayak yemekten kimseyi ana haber bültenlerinde başlık atmadılar. Şu kafadan kurtul bir kere. Ya arkadaşlarım ne der? İşte aileme rezil olabilir miyim? Şu bu olabilir mi? Sen aslında hiçbir şey yapmadığın için rezil olacaksın. Sen aslında mücadele etmediğin için rezil olacaksın. Sen aslında o an savaş vermediğin için rezil olacaksın. Sen o yumruğu ye. O yumruğu yemekten korkma. O dayağı yemekten korkma. Ama vazgeçme. Karşılığını ver. Ya belki o sana yönlendiği an sana bir kere vurduğunda sen ona iki vuruş yapacaksın. O iş bitecek. Ya da ne bileyim birkaç tane vurursun, o sana vurur, o an düşersin, fark etmez. Ama sen onu vurdun. Yani şu olmadı. Sen yarın bir gün düştüğünde, hastaneye düştüğünde veya herhangi başka bir şey olduğunda içinde bir ukde kalmayacak. Çünkü bu insanlar oluyor. Ya ben nasıl dayak yerim veya neden cevap vermedim?
Keşke bir tane vursaydım.
Neden şunu yapmadım, keşke şunu yapsaydım düşünme. Keşke dememek istiyorsan şunu bir kafana yaz. Bir kere de olsa ona vurman lazım. Bak bir kere de olsa karşındaki insana cevap vermen lazım. Çünkü sen bir tane darbe yedin, sana bir darbe geldi, sana bir saldırı geldi. Abi yetişmesin oraya, suratına değmesin. Ama kendini topla ve oraya bir yumruk salla. En azından şunu kafamda şu kalacak. Ya ben mücadele ettim. Ben oraya bir vuruş attım. Ben en azından bu işin üstesinden gelebilecek hamleyi yaptım de yani. Sonuçta burada yaptığın tek şey mücadele etmekten vazgeçiyor musun? Vazgeçmiyor musun? Mesele burada bu. Ben mücadele eden, ben savaşan insanlar görmek istiyorum. Hani ben öğrencilerimi de bu mantıkla yetiştiriyorum. Sizler de bu düşünceyle, bu mantıkla bence kalmalısınız.